Evet, selamlar Orkun V iki kanalına çok uzun bir aradan sonra hoş geldiniz. Gelin size bir sarılayım. Gerçekten çok uzun zaman oldu. Kafa tokuşturmuş gibi oldum. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne deseniz haklısınız. Gerçekten ben artık bu kanalın her videosuna giriş yaparken neden bu kanala video atmadığımı açıklamaktan kendim de yoruldum. Atacağım kardeşim o yüzden. Açıklamaktan sıkıldığım için daha sık video çekmeye karar verdim buraya. Şimdi yapay zeka uçuyor. Yani yapay zeka ile her gün sürekli yeni bir araç çıkıyor, yeni bir özellik çıkıyor. Ben de yapay zekayı takip etmeye bayılıyorum. Kendi yapay zeka programlarımı, araçlarımı, tool'larımı yapıyorum. Onları da yakın zamanda farklı videolarda göstereceğim. Çok fazla yapay zeka modeli çıkıyor. Bundan dört gün önce abi şöyle bir şey gördüm. Google Flash iki sıfır modelini çıkardı ve bu modelle hem görsel oluşturabiliyoruz hem de görselleri editleyebiliyoruz, değiştirebiliyoruz. Görsel değiştirmek yazıyla ne demek? Mesela bir görsel yüklediniz, şapkasını çıkar, sağdaki adamı kaldır, köpeği sil, arka planı temizle, bu adamı al başka bir arka plana koy, gözleri düzelt gibi aslında yazıyla normal dille yazdığınız şeyleri tamamen yapay zeka içerisinde yapabileceğiniz bir sistem. Şimdi önce bir Google'ın çıkardığı yapay zeka aracını göstereyim size. Sonrasında e, dün akşam OpenAI yepyeni bir şey çıkardı ve kendi yazıdan görsel üretme araçları olan DALL-E modelini inanılmaz geliştirdiler. Çok daha iyi çalışıyor abi Google'ınkinden. Yani tam bu videoyu çekmeye oturdum, bir baktım OpenAI inanılmaz büyük bir adım atarak ChatGPT'nin içine bu özelliği getirmiş ve görüntülerin kalitesi çok daha iyi Google'ın modeline göre. Bugün tüm işlemlerimizde bana yardımcı olacak arkadaşımız yapay zeka destekli Intel Core Ultra yedi işlemcili Lenovo Yoga dokuz i. Yüz tanıma ile girişten üç yüz altmış derece dönen dokunmatik ekrana on altı gigabayt RAM'den bir terabayt S S D'ye birçok özelliği bünyesinde bulunduruyor. Günlük yapay zeka yardımcınız Copilot dahil aradığınız her şey bu bilgisayarda. Ayrıca metinden görsel oluşturmak da çok kolay. Intel Core Ultra yedi işlemcili Lenovo Yoga dokuz i MediaMarkt mağazalarında, siz de gelin yapay zekanın gücüyle yapabileceklerinizi keşfedin. Şimdi Google'ınkini bir yine göstereceğim. Bunu kullanmak bu arada ücretsiz. A I studio nokta google nokta com adresine gittiğinizde oraya Google hesabınıza giriş yaptığınızda ücretsiz olarak bu modelleri kullanabiliyorsunuz. Şimdi benim burada daha önceden bilgisayarımıza indirdiğim kendi görsellerim var. Mesela görsellerde değişiklik yapmak için bu aracı kullanabiliyorum. Şimdi aynılarını ChatGPT'nin içindeki yeni DALL-E ile de yapacağız. Bambaşka bir kalite farkı var bence. Mesela burada bizim Marul Kekosu'nun bir görseli var. Gördüğünüz gibi havuzda böyle pıçık diye bakmış. Bu arkadaşı buradan kaldırmak istiyoruz. Normal yapay zeka yok diyelim. Bir fotoğraf editleme programına bunu atarsın, onu maskeyle seçersin. E, sonrasında böyle tek tek silmeye çalışırsın. Yapay zeka varsa seçtikten sonra yapay zeka ile onu silmeye çalışırsın. Ama yine de arada bir maskeleme işlemi var. Bak yaklaşık e, dokuz buçuk saniye sürmüş işlemimiz. Gördüğünüz gibi Görselden köpeğimiz gitmiş. Bak indirelim şunu. Yan yana koyalım. Evet. Şöyle yan yana aldım. Sağ tarafta fotoğrafımızın orijinali, sol tarafta da marulun silinmiş hali. Şimdi bu da yapıyor. Güzel de yapıyor. Hızlı da yapıyor ama sıkıntısı ne? Bir, bazı şeyleri çok güzel yapamayabiliyor. Böyle yüzlerde, insan suratlarında genelde sapıtabiliyor. İkincisi de düşük çözünürlüklü bir çıktı veriyor. Siz isterseniz buna çok yüksek çözünürlükte bir görsel koyun. Yine aldığınız çıktı düşük kalitede oluyor. OpenAI bu problemi tamamen çözmüş abi. Burada yaptığımız her şeyi ChatGPT'nin içerisindeki yeni modülümüzde de yapabiliyoruz. Şimdi ChatGPT'de bunu nasıl kullanacağız? Yine ücretsiz ChatGPT kullanıcıları bunu kullanabiliyor. Güzel bir şey bence. Bu yeni modülü hem ChatGPT'nin içinden kullanabiliyoruz hem de Sora'dan kullanabiliyoruz. Normalde OpenAI'nin yazıdan video oluşturma aracı olan Sora'nın içerisine resim kısmını da eklediler yeni. Şimdi bak hemen şuradan model olarak dört O modelini seçiyorsunuz. Sonrasında bir görsel oluşturmak istediğiniz zaman yeni modeli kullanarak oluşturuyor zaten. Kendi yüklediğiniz bir görseli de değiştirebiliyorsunuz. Şimdi birkaç farklı senaryo deneyeceğiz abi burada. Yapabildiğiniz şeylere gerçekten çok şaşıracaksınız bunda. Şimdi diyelim ki internette çok beğendiğiniz bir görsel buldunuz ama bu görseli parayla satın almanız gerekiyor. Ne yapabiliyorsunuz? Yasal olarak bu görseli kullanma hakkını elde etmiş olmuyorsunuz bu arada. Onu söylemekte ve hatırlatmakta bence fayda var. Şimdi bu görseli aldım. Kopyaladım. Gittim. ChatGPT'ye yapıştırdım. Dedim ki filigranı kaldır. Aa, kaldıramam dedi. Evet, OpenAI bunu yapmıyormuş ama Google bunu yapıyor. Ben Instagram'da bayağı görmüştüm, bu popüler olmuştu. OpenAI bunun yasal olmadığı için muhtemelen önüne geçebilmek için böyle bir şey yapmışlar çok haklı olarak. Şu an Google'da yapabiliyoruz ama. Remove the watermark dediğimiz zaman filigranı siliyor ve bize görselin bedava versiyonunu veriyor. Böyle yapıp kullanmıyoruz tabii ki ama yapabildiğimizi eğitim sebebiyle gösteriyoruz biz şu anda bak. Biraz kadının ağzını yüzünü bozuyor. Ben Google'daki, Google'ın modelindeki bunu sevmiyorum abi. Genelde insanların ellerini, yüzlerini bozuyor. E, bu modülünde bozuyor. Sıfırdan görsel oluşturduğunuzda bir problem yok ama görseli değiştirmek istediğimiz zaman yazıyla genelde bu tip sıkıntılar çıkıyor. Mesela şöyle bir fotoğrafım var benim, tamam mı? Elinizdeki bir tane fotoğrafı kullanarak kendinizin zibil tane fotoğrafını oluşturabiliyorsunuz. Mesela ben bunu atıp vesikalık portre oluştur diyelim. Burada işlem gerçekten uzun sürüyor bu arada. Yani bir, bir buçuk dakika civarında sürüyor. Şimdi burada bir yandan görselimiz oluşturulurken Sora'dan nasıl kullanacağınızı göstereyim. Şimdi aynı şekilde Sora'ya gidiyoruz. Giriş yapıyoruz. Bu aşağıdaki oluşturma panelimizde video yerine görseli seçiyoruz. Sonrasında buraya istediğimiz görseli yükleyip yapmak istediğimiz değişikliği yazarak değişikliği oluşturabiliyoruz. Mesela marulu silmiştik ya, aynısını burada deneyelim. Remove the dog diyelim. Köpeği silsin istiyoruz. Yine sürecek biraz bu. Mesela evet, ilk görselimiz pişti geldi.
Şimdi burada değişik olaylar var. E, vesikalık portre oluştur dedim. Şimdi benim kazağımı çok iyi anlamış, e, kolyemi çok iyi anlamış, e, tipimi iyi anlamış ama böyle gözlerden falan biraz sapıtmış. Şimdi yapay zekada böyle şeyler yaşayabiliyoruz. En azından eli yüzü düzgün bir insan. Yani bana çok benzeyip benzememesi tartışılır. Ama bunu nasıl kullanabiliriz? Önce görselimizi oluştururuz bu şekilde, bana benzemiyor ya. Sonra bunu atarız ve yüz değiştirme yaparız. Yüz değiştirmeyi yaptığımızda yüzde yüz oturacaktır. Evet, şimdi gittim geldim, yüz değiştirmemizi de yaptım. Şu görselden yüz değiştirme ile birlikte nereye geldik? Hemen bir onu gösteriyorum. Şu yüz değiştirmiş versiyonumuz. Bir de bunun çözünürlüğünü arttırdım. İki katına, üç katına çıkardım. Bu da çok daha smooth. Yüzünün de bana çok daha benzediği hali. Biz YouTube kapak fotoğraflarının büyük bir kısmını bu yöntemle yapıyoruz ya da benzeri yöntemler kullanarak yapıyoruz aslında. Yüz değiştirme için de ayrı bir video yaparım. İsterseniz onu yorumlarda yazın. O ayrı bir süreç, uzun bir süreç. Fotoğraftan fotoğrafa ve fotoğraftan video yüz değiştirme yapabiliyoruz ve çok gerçekçi bir şekilde yapabiliyoruz. Onu isterseniz yorumlarda yazın, onu da hallederiz. Şimdi geçelim başka bir kullanım alanımıza. Mesela şöyle berbat bir fotoğrafım var. Şu benim az önce gösterdiğim Google'ın aracından yaptığım benle Enes Batur'un arasında bir ben oluşturmuş burada mesela. Ben bu görseli beğenmedim. Ne yaptım? Sora'ya ya da ChatGPT'ye yükledim. Kardeşim dedim ki bunu cool bir fotoğraf haline getir. Biraz dedim artistlik olsun. Hemen bana dört tane farklı varyasyon görsel verdi. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü ki gerçekten bunlar bana da benziyor. Benim eski halime çok benziyor hatta. Güzel görseller de yapmış. Al abicim at bunu. Facebook profil fotoğrafımı yapıyorsun. Instagram profil fotoğrafımı yapıyorsun. Ne yapıyorsan yap, kullanabilirsin. Bunun benzerleri vardı ama bu kadar iyi çalışanı gerçekten yoktu. Mesela köpek kaldırma işlemini burada da yapmıştık. Hemen ona bakalım. Şimdi bak Google'dan çıkan görsele bakalım. yedi yüz altmış dörde bin yirmi dört görsel vermiş bize Google. OpenAI'dan aldığımız görselin bir de çözünürlüğüne bakalım. bin beş yüz otuz altıya bin yirmi dört bir görsel vermiş. Keskinlik çok daha iyi, çözünürlük çok daha iyi, işte bulanık değil görsel, hiçbir yerinde hiçbir bozulma yok. Gerçekten bence DALL-E çok daha iyi performans gösteriyor. Mesela şöyle de bir şey yapabiliyoruz. Elimizde bir fotoğraf var diyelim ama oradaki bakışımı sevmemişiz. Mesela şöyle bir fotoğrafımı koydum. Burada böyle mal gibi bakmışım ben. Bunu mesela diyebiliyoruz ki adam gülsün, adam sinirli olsun diye de biliyoruz. Atıyorum saçını da uzatırız, sakal da ekleriz, şapka da ekleriz ama mimiğini de değiştirebiliyoruz. Adam gülsün dedim. Hı. Bön bön baktığım fotoğrafta bütün detayları koy-, korumuş, kıyafetime kadar doğru ama suratta bana benzeyen biri. Ama benziyor ama ben değil gibi işte. O yüzden ben sonrasında bir daha yüz değiştirme yapmayı seviyorum. Masanın üzerindeki tabakları ve yiyecekleri kaldır.
Evet, görselimiz geldi. Yine benim suratımda böyle ufak değişiklikler yapmış ama yine çok güzel bir görsel. Şimdi bak bir şuna bakalım. Bir de gerçekten masanın üstünde hiçbir şey kalmamış, tertemiz. Keşke onları düzeltirken suratımı biraz korusaymış. Mesela buraya daha yazmaya devam ediyoruz. Masaya başka bir şey ekle ya da arka planı değiştir ya da işte adamın kıyafetini değiştir gibi şeyler de. Adamın kıyafetini takım elbise ile değiştir diyelim mesela. Heh, mesela kıyafeti değiştir istedik. Mükemmel yapmış abi bunu. Şuradaki kıyafete bakın. Aşağı iniyorsun, burada bambaşka bir takım elbise. Işık inanılmaz iyi oturuyor. Her şey çok iyi oturuyor. Mesela buna şey de diyebiliriz. Arka planı uzay yap diyelim. Burada mutfaktaydık. Burada e, takım elbiseli olarak uzaydayız. İşte böyle böyle ekleye çıkara ekleye çıkara artık bir fotoğraf editleme programı kullanmadan istediğiniz görseli sadece yazıyla, hiçbir bilgi sahibi olmanıza bile gerek yok. Birazcık yapay zeka kullanmayı bilmeniz yeterli. İstediğiniz gibi editleyebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Şimdi bir de az önce bahsettiğim maskeleme aracını da bir göstereyim. Şimdi oluşturduğunuz bir fotoğrafa tıklıyorsunuz. Sağ üstte seç var. Seçe bastığınızda fotoğrafın istediğiniz bir yerini işaretliyorsunuz. Mesela diyelim ki şuraya biz kocaman bir uzay mekiği koymak istiyoruz. Berbat işaretledim. Şöyle işaretleyelim. Arkaya uzay mekiği yazıyoruz. Neden ChatGPT'den değil Sora'dan yapmalıyım diyorsanız da Sora'da dört tane aynı anda görsel oluşturabiliyorsunuz. ChatGPT bir tane oluşturuyor. Gerçi bu zaman geçtikçe daha hızlandırırlar, değişebilir ama bakalım arkaya uzay mekiğini eklemiş. Arkaya uzay mekiğini şu sol tarafa eklemeye uygun görmüş. Eyvallah, ona da okeyiz abi. Benim işaretlediğim her yeri yapmamış. Acık saçımız değişmiş burada. Acık sakalda bir değişiklik olmuş. Ama gayet güzel böyle bütün istediğiniz eklemeleri buradan seç diyerek de yapabiliyorsunuz. Aa bak bu da çok enteresan oldu. Ee, daha önce Sora'nın kendi sitesinde yapılmış şöyle bir görsel buldum. Buna aşağısındaki remix tuşuna bastım. Buraya kendi selfie'mi ekledim üzerine. Yani iki tane görselle bir e, görsel oluşturmaya girmiş oluyorum aslında. Ve sonrasında ikinci fotoğraftaki koyduğum adamı birinci fotoğrafın üstüne koy dedim. Ve gerçekten o kadının kafasıyla benim kafamı e, değiştirdi. Yine benim ayarlarımı biraz bozdu ama kolyemi de koymuş şerefsiz. Gerçekten bak bu detaylarda çok iyi. Yani benim koyduğum fotoğraftaki kolyemle birlikte beni koymuş. Çok da güzel yapmış bence. İki tane şöyle görsel gelmiş. Değişik. Şimdi bir de şöyle bir şey yapabiliyoruz. iki üç tane görsel koyduk. Diyebiliyoruz ki birinci görseldeki koltuğu al, ikinci görseldeki adamı al, üçüncü görseldeki salona bunları koy. Üç fotoğrafı manipüle edip birleştirebiliyoruz. Mesela alalım şu berbat koltuğu, görüntüyü kopyala, buraya koy. Şimdi diyelim ki mesela bir tane de güzel bir salon görseli bulalım atıyorum.
Mesela şöyle çok güzel fütüristik bir tasarım buldum. Bu koltuğu buna koyalım gibi bir şey yapalım. İkinci görselimi de yerleştirdim. Yine ChatGPT'den de sonradan da aynı şekilde yapabiliyoruz abi. Diyoruz ki birinci görseldeki koltuğu ikinci görseldeki salondaki koltukla değiştir. Şimdi gidip büyük koltukla değiştirmeye çalışır mı acaba? Neyse göreceğiz. Yes, geldi bu da. Gerçekten birinci görseldeki koltuğu ikinci görseldeki salonun içine inanılmaz gerçekçi, inanılmaz başarılı bir şekilde yerleştirdi. Bunu insanlar için de yapabiliyorsunuz aynı zamanda. Yani on tane fotoğraf at. Fotoğraflar da kalabalık olsun. Birinci görseldeki ortadaki adamı al. İkinci görseldeki soldaki adamı al. Üçüncü görseldeki sağdakini al. Üçünü dördüncü görseldeki manzara resminin önüne koy bile diyebiliyorsun. Bazen çalışıyor, bazen çalışmayabiliyor. Tekrar tekrar denemek gerekebiliyor ama yapay zekanın buralara geldiğini görmek gerçekten beni çok mutlu ediyor. İnanılmaz şeyler var. Koltuğun üzerine oturan aslan ekle. Hangi koltuğun üzerine ekleyeceksin? Üç tane koltuk var görselde. Hadi bakalım, yapay zekayı test ediyoruz biz de. Koltuğun üzerine dediğim için bir koltuğa eklemeli. Bütün koltuklara eklememeli bence. Ama hangi koltuk? Bence son eklediği koltuğun üzerine eklemeli. Çünkü koltuktan kastım o koltuk. Ah vallahi evet, doğru koltuğa eklemiş. Aferin yapay zeka. Aferin. Koltuğu biraz daha ortalamış, yerini değiştirmiş biraz ama mesela yerini değiştirdiyse şey yapabilirsin. Tekrar buraya gidip diyebilirsin ki koltuğun üzerine oturan aslan ekle virgül başka hiçbir şeyi değiştirme. Bazen böyle çünkü ufak tefek değişiklikler yapmak isteyebiliyor ama bakar mısınız abi ne kadar gerçekçi, ne kadar güzel oldu. Benim bir mobilya şirketi olsam ya da herhangi bir ürünü olan birisi olsam atıyorum bizim sos markası için yapabilirim. Derim ki birinci fotoğraftaki sos şişesini al, İkinci fotoğrafa koltuğun üstüne koy, yanına da aslan ekle diyebilirim mesela. Hiçbir fotoğraf çekimi yapmama bile gerek kalmıyor artık. Vallahi mükemmel. Ben çok seviyorum. Severek kullanıyoruz. Mesela sıfırdan bir YouTube kapak fotoğrafı yapacağız. Bana normal aktiviteler, bizim Cinli Köy serisi için bir kapak fotoğrafımız yapmamız gerekiyor diyelim. Şimdi ne yapıyorum ben? Elimde benzer bir kapak fotoğrafı varsa mesela YouTube'a gidiyorum. Bizim önceki e, Bana Normal Aktiviteler serisinden bir videonun kapak fotoğrafını alıyorum abi. Tamam, şimdi buradan görseli aldım. Copilot'a gittim. Buradan yeni bir konuşma oluşturdum. Bu görseli buraya yapıştırdım. Bu görseli metine çevir diyoruz. Bize bunu yazı olarak veriyor ki biz sonra başka bir yapay zeka aracına gidip o yazıyı yapıştırıp buna benzer bir görsel elde etmek için bunu kullanabiliyoruz. Ben bu yöntemi çok kullanıyorum. Evet, çok güzel tasvir etti burada zaten. Karanlık kasvetli bir savaş sonrası manzaranın ortasında genç bir adam çömelmiş halde oturuyor. Üzerinde kir, is ve tozla kaplanmış, yırtılmış tişört, pantolon var. Ellerinde sargı bezleri bilmem ne bilmem ne. Bayağı detaylı bir şey verdi aslında. Şöyle şunu aldık, kopyaladık. Sonra gittik ChatGPT'ye. Dedik ki yeni chat oluştur dedik bunu. Heh, görselimiz geldi. Türkçe promptumuzu yazdık. Buradan bir görsel oluşturduk.
Mesela ben bunu kapak fotoğrafı yapmak istesem ne yaparım? Önce bu fotoğrafı genişletirim. Aynı fotoğrafı on altıya dokuz oluştur diyeceğiz ki bize dikdörtgen olarak fotoğrafı versin. Sonrasında surat benim suratım olmadığı için yine gideceğim ben yüz değiştirme programımla yüzü değiştireceğim. Sonrasında ekstra bir değişiklik yapmak istiyorsam, ne bileyim adamın kıyafetini değiştirmek istiyorsam, arkaya daha fazla hayalet eklemek istiyorsam tekrar o yüzü değiştirdiğim görseli ChatGPT'ye atacağım. Diyeceğim ki kardeş kıyafetini değiştir, arkaya aslan ekle, sağdaki adamı sil, kafama şapka ekle. Ne yapmak istiyorsam artık. Ha, az önceki görselimizin birebir aynısını neredeyse on altıya dokuz olarak daha geniş halinde burada oluşturdu. Bu arada aynı promptu kullanarak sonradan da dört tane alternatif oluşturdum. Hepsi de bu arada çok güzel yaptı görselleri ve çözünürlüğü de çok yüksek, detayları da çok iyi. Buradan çıkan görselin çözünürlüğünü tekrardan yükseltmeye gerek kalmıyor. Google'dan yapsaydık bunun çözünürlüğünü sonradan ben yükseltmek için ayrı bir araç kullanmam gerekiyordu. Burada zaten çok yüksek çözünürlük verdiği için hiç gerek kalmıyor. Mesela bunlardan bir tanesini yine beğenip edit deyip işte sağ arkaya daha fazla hayalet ekle. Adamın suratı kameraya baksın diyebiliriz mesela. Bunlara dedik ki kameraya baksın kardeş. Aynı adam kameraya bakıyor. Sanki arka planı bir tık değiştirmiş gibi ama yine çok benzer bir görsel ama adam kameraya bakıyor. Benim işimi görüyor mu? Görüyor. Kapak fotoğrafı için kullanır mıyım? Kullanırım. Tek yapmam gereken tekrardan bunun yüzünü değiştirmek. Sonrasında kapak fotoğrafımız hazır oluyor. Ben çok seviyorum abi. Umarım siz de benim kadar heyecanlanıyorsunuzdur yapay zekaya ve bu yapay zeka araçlarını kullanmayı lütfen öğrenin. Kendinize o kadar büyük katkı olur ki. Ya bak şeyi düşünün. Normalde bir ürününüz olsun. Örme bir kazak yaptınız diyelim. Bunun fotoğrafını çekmek istiyorsunuz. Bir fotoğrafçı tut, bir ajansla anlaş, bir belki çekim yeri ayarla, bir model ayarla, mümkün değil. Burada ne yapabilirsin? Ürününün fotoğrafını koyarsın. İnternetten yapay zeka ile oluşturduğun, yine ChatGPT'nin içinden yapay zeka ile oluşturduğun kendi modelinin fotoğrafını koyarsın. Dersin ki bu kazağı bu modelin üstüne giydir. Bitti gitti abi. Bu kadar yani. Lütfen bu şekilde düşünün. Kendi hayatınızı, kendi işinizi, yaptığınız şeyleri nasıl daha üst seviyeye çıkarabilirsiniz? Nasıl daha kolaylaştırabilirsiniz? Yapay zekayı bu şekilde düşünüp kullanın. Benim size tavsiyem. Orkun V iki'den bugünlük bu kadar. Videoda bahsedilen her şeyin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Anlamadığınız bir şey olursa mutlaka yorumlarda yazın. Ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Orkun V iki'de söz veriyorum, daha fazla video gelecek. Hadi görüşürüz. See you.